Herkese merhaba arkadaşlar. Günün sorusunun çözümünü yapalım şimdi. X elemanıdır reel sayı ve M elemanıdır pozitif tam sayı olmak üzere demiş şeklinde tanımlama yapılıyor ve eşitsizliğini sağlayan x gerçek sayısı hangisi olamaz? Şimdi burada tanıma baktığımız zaman m sayısı beş verilmiş. M yerine beş yazdığımız zaman eksi beş artı birden burası x eksi dört oluyor. Dolayısıyla buradaki ifadenin yerine, yani payın yerine x'ten başlayarak x çarpı x eksi bir çarpı x eksi iki, x eksi üç, x eksi dörde kadar çarpımlarını yazacağız. Bölü payda burada da ise m yerine üç yazılmış. M yerine üç yazdığımız zaman eksi üç artı birden x eksi iki. O zaman burada da x çarpı x eksi bir çarpı x eksi iki gelecek. Ve bu ifade küçük eşit sıfır verilmiş. Şimdi köklere baktığımız zaman sıfır burada var. Buradaki kök bir, burada kök iki, üç, burada dört. Burada da yine aynı şekilde sıfır olduğu için x'in kökü, dolayısıyla sıfır çift katlı kök geldi. Buradaki kök de bir, o zaman bir de çift katlı kök. Buradaki kök iki, o zaman iki de çift katlı kök geldi. iki tane olduğu için. Tablosunu oluşturalım. Şimdi köklerimiz sıfır, bir, iki, üç ve dört. Şimdi burada dört ve üç tek katlı kökler, iki, bir ve sıfır ise çift katlı kökler olacak. Ve burada dahillik olduğu için içlerini tarayacağız ama sadece paydanın kökü olanları taramayacağız. Çünkü paydanın kökü tanımsızlık getirir. üçü aldık. Buradakiler ise iki, bir ve sıfır paydanın da kökü olduğu için bunların içerisi boş. Ve çift katlı kökler, bunlar tek katlı kök. Şimdi işarete baktığımız zaman burası da artı, burası da artı olduğu için artı ile başlıyoruz. Tek katlı kökte işaret değiştirdik eksi, tek katlı kök işaret değiştirdik artı. Bunlar da işaret değiştirmediğimiz için artı artı şeklinde devam etti. Küçük eşiti istediği için alacağımız aralık burası olacak. Ve buradaki değerler de şimdi üç ve dört içerisini taradığımız için üç ve dört aralığı olacak ve bunlar da dahil. Bu aralıkları almıyoruz ve bu değerleri de almıyoruz. Çünkü paydanın kökleri olduğu için tanımsız onlar. üç ile dört aralığında hangisi olamaz demiş. Şimdi yedi bölü ikiye baktığımız zaman üç buçuk bu aralıkta. üç virgül iki devrediyor demiş. Bunu da şöyle yapıyorduk. otuz ikiden devretmeyen kısmı çıkartıyoruz. Paydaya da devreden sayı kadar dokuz yazıyorduk. Buradan yirmi dokuz bölü dokuz üç virgül bir sayı olduğu için B sayısı da geldi. Kök ona bakalım. Şimdi kök onu şöyle diyorduk. Kök onun karesini aldığımız zaman on. Hangi iki sayının karesini aldığımız zaman on sayısı bu aralıkta kalacak. Ona bakacağız. Mesela üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı. Dolayısıyla bu sıralamayı sağladığı için kök onda üç ile dört aralığı diyorduk. O yüzden C de oldu. D'de dördü vermiş, dört dahil demiştik. D de oldu ama iki virgül dokuz bizim aralığımızda olmadığı için olamayacak olan cevabımız E şıkkı geldi. Evet, çözümümüz bu şekildeydi arkadaşlar. Günün soruları videolarını kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.